Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Taşköprü ilçesi Bekdemir Ekşi köyünde bulunan Bekdemir Ekşi Camii'ni tanıyacağız. Yolculuğuma Kastamonu'dan başlıyorum. Köye birkaç değişik ve kolay yollardan ulaşılabilirken ben Kaya Mezarı ziyaretinde bulunduğum Sıra Söğütler köyünden ve Alpagut üzerinden Bekdemir Ekşi'ye ulaşıyorum. Buraya geliş amacım yukarıdaki linkte izleyebileceğiniz tarihi çeşmeyi çekmek iken camiyi gördüğümde ve yapım yılının bin sekiz yüz doksan bir olduğunu öğrendiğimde camiyi de çekmeye karar verdim. Caminin video çekimlerini tamamlayıp fotoğraf çekimlerini yaptığım sırada yanıma gelen, tanışma faslından sonra camiyi gezdirip kahve faslında bana cami hakkında bilgi veren İmam Hatip Murat Güven hocamın anlattıkları ile tanıtmaya çalışacağım sizlere camiyi. Cami bin sekiz yüz doksan bir yılında harç ile kesme ve moloz taşından yapılmış, çatısı omuz kırma tekniğiyle kapatılmış, kiremit ile örtülmüştür. Minaresi beton ve çift şerefelidir. Ne zaman sıvandığı bilinmemekle birlikte iki bin on sekiz yılında iç dış kara sıva ile kaplı olan cami, yıprandığı için Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne restorasyon için başvuruda bulunulmuştur. Anıtlar Yüksek Kurulunca korunması gerekli kültür varlığı statüsüne alınmayan cami, bu sebeple Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün himayesine alınmamıştır. Bu yanıttan sonra İmam Hatip önderliğinde köy halkı ve hayırseverlerin katkıları ile cami tamiratına başlanmıştır. Caminin sıvaları söküldüğünde doğu duvarında üst sıra pencerelerin yanında tuğla ile yapılmış iki yarım daireli sağır kemer, bu iki sağır kemerin ortasında yine tuğlalarla yapılmış güneş motifi ortaya çıkmıştır.
Kıble duvarına yakın sağır kemerde boyunduruk, saban, insan ve kanı tekerleği motiflerinin çizildiği, eski rakamlarla bin üç yüz altı tarihi yazıldığı görülmüştür. Bu görseller ortaya çıktığında tekrar Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne yazılmış ve yine cami korunması gerekli kültür varlıkları statüsüne girmediği belirtilerek Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün himayesine alınmamıştır. Son başvurudan sonra kendi imkanları ile tamir çalışmalarına devam edilmiş ve cami bugünkü görünümüne kavuşmuştur. Orijinalinde caminin son cemaat yeri yok iken zamanla tuğla ile tek katlı ve ikinci katın zemininden sundurma usulü kapalı son cemaat yeri eklenmiştir. Son yenileme çalışmalarında tuğlaların üstü caminin gövdesine uygun taş kaplama ile kaplanmış, üst kata ahşap ile çıkma yapılmış ve burası da dışarıdan giriş verilmek suretiyle kadınlar mahfili olarak kullanılmaya başlanmıştır. Caminin dış kısmı ahşap yalı baskıdır. Cümle kapısından caminin son cemaat yerine giriyorum. Burası üç saf derinliğinde son cemaat yeri iken aynı zamanda kuzey duvarları ayakkabılıktır. Caminin yapım tarihinin de yazılı olduğu harime açılan kapının üstündeki kitabe yıpranmıştır. Restorasyon sırasında bu kitabe yenilenememiş, kalem ile yazılmıştır. Kitabede buraya emin olarak girin. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Hayır yapan usta, yaptıran Kütükçüoğlu. Namını ebediyete sürdürmek için bu yapıyı ikram etti. Sadık bir niyetle Muhammed hakkı için aklı selim sahibi olarak ve fehim sahibi olarak yaptı. Hiç şüphesi olmasın ki hasenatı yerini buldu, eseri hayır ile tamamlandı. Takına, kapı kemeri, tarihini de yazalım. Burası Allah'ın evi, İslam'ın mescidi oldu.
Usta Fevzi, Hicri bin üç yüz yedi, Miladi bin sekiz yüz doksan bir yazmaktadır. Kitabeye göre cami, Kütükçüoğlu tarafından bin sekiz yüz doksan bir yılında Fevzi Usta'ya yaptırılmıştır. Son cemaat yerinden harime geçiş yapıyorum. Harime girdiğimde kadınlar mahfilini taşıyan iki direk ile karşılaşıyorum. Harim kapısının batısında müezzin mahfili ve üst kata çıkış merdivenleri, doğusunda bedensel rahatsızlıklarından ötürü dizlerinin üstünde namaz kılamayanlar için oluşturulmuş namaz kılma alanı mevcut. Mihrap tamamen ahşap ile yenilenmiş, mukarnas ve değişik motiflerle göz alıcı bir görünüme sahip olmuş. Minber de ahşap ve mihraba uygun desenlemelerle yenilenmiş. Güneydoğu köşesinde vaaz kürsüsü de ahşap ile yapılıp oyma tekniği ile desenlenmiştir. seksen santim duvar kalınlığına sahip olan caminin yenileme çalışmaları sırasında iç sıvalar da kazılmış. Bu kazıma sonrasında harimin duvarlarında da dik ve çapraz ahşap direklerle taşın birlikte kullanıldığı görülmüştür.
Camide harime girişte bizi karşılayan ve kadınlar mahfilini destekleyen iki direk dışında hiç direk kullanılmamıştır. Çatı taş duvarlar üzerine bütün taban atılmak suretiyle duvarlara bindirilmiştir. Caminin tavanı tamamen ahşaptır. Duvarlardan bir metre kadar içeride testere dişi motif ile kare geniş bir göbek. Bu göbeğin de ortasında yine dışı testere dişi motif ile çevrili sekizgen kabartma bir göbek vardır. Kazıma sırasında harim duvarlarında on sekiz adet testi bulunmuştur. Harim duvarları sıvanmak suretiyle taş ve ahşap görüntü kapatılmış, ancak büyük ihtimalle akustik için kullanılmış olan testilerin ağız kısımları açıkta bırakılmıştır. Duvarlarda simetrik olarak görülen delikler testi ağızlarıdır. Üst kata, kadınlar mahfiline çıkıyorum. Tek saftan oluşan mahfil, doğu ve batı duvarlarından bir saf daha ileri uzatılmıştır. Mahfilin kuzey duvarında doğu duvarına yakın bir kapı açılmak suretiyle son cemaat yerinin üstüne isabet eden, dışarıdan da ayrı bir girişi olan kadınlar mahfili kısmına geçilmektedir. Bu alana geçişi sağlayan kapı, caminin yenileme çalışmaları sırasında ortaya çıkan iki pencereden birisidir. Üst katlar arasında geçişi sağlamak amacıyla kapı olarak değerlendirilmiştir. Harimin içinden kadınlar mahfiline çıkışı sağlayan merdivenin üzerine isabet eden diğer pencere ise kapatılmıştır.
Çocuklarla
Caminin kıble duvarı yenileme öncesinde önünden geçen yol ile sınır iken, yenileme sonrasında yaklaşık yarım metre ileriden duvar örülmek suretiyle cami yoldan ayrılmıştır. Tarihi Bekdemir Ekşi Köyü Çeşmesi'ni çekmek için geldiğimde gördüğüm Bekdemir Ekşi Köyü Camisi'ni yenilemek için özveriyle çalışan caminin İmam Hatibi Murat Güven hocama ve maddi ve manevi emeği geçen herkese şükranlarımla. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.